Oğlak Burcu düzenli, pratik ve hedef odaklıdır. Bakmayın siz onun dışarıdan göründüğünde dağınık olduğuna, bir kişiliğe sahip ki hepimizi düzene sokar. Aslında sabah erken saatten itibaren kafasını toplamak için güzel, mükellef bir kahvaltı tabağı hazırlar. Oğlak kahvaltısında özenli göstermesinin nedeni nedir biliyor musunuz? Günü uzundur, gecesi uzundur. Bir dilim peynir, yumurta ya da zeytin hayatında olmazsa olmazıdır. Eğer sabah kahvaltıyı kaçıran Oğlak Burcu'ysanız hadi bakalım gün içinde mutlaka bir yerde kahvaltı molası verirsiniz. Çünkü doyduğunuzu kesinlikle kahvaltı ederken peynir, zeytinle, yumurtayla hissedersiniz sevgili Oğlak Burçları. Boğa burcu başkalarının işine karışmaya üşenir ama yemeğe asla. O yemek saatini bir ritüel gibi kabul eder. Yavaşça, özenle hazırlanmış lokum bonfilesini yerken kimsenin huzurunu kaçırmasını istemez. Boğa burcu başkasının huzurunu da kaçırmaz. Dolayısıyla da işine de karışılmasını istemez. Onu telefonla taciz edemezsiniz. Devamlı neredesin diyemezsiniz. Hikayesini tam bir lokum bonfile zevkiyle yaşayarak götürmek ister. Keyfinin bozulmasına da izin vermez. Hayat onun için kendi belirlediği tatta bir gurme gibi akar. Başak Burcu her şeyin düzenli, temiz, mükemmel olmasını ister. O yüzden de yemek konusunda pratik ama bir o kadar da detaycıdır. İşte Başak Burcu'na uyacak yemek: tavuklu Sezar salata. Düzgünce dilimlenmiş tavukları, taze marulları en ince detayına kadar serpiştirirken bir yandan da kafasını toparlar. O toparladığı kafasının üstünde salatasına parmesan peynirini serpiştirir. İşte her şey yerli yerinde ve kusursuzdur. Harika sosuyla tavuk Sezar salatasını buluşturan sevgili Başaklar hayatla damak zevkini uyumlar. Unutmayın, bir Başak Burcu denge arar. Derli toplu olan, düzenli olan hayat ona zaten lezzet verir.